Ankara'daki arkadaşlar ciddi anlamda doğru düzgün habercilik yapıyorlar. Bakın Ankara'dan arkadaşımız Sultan Akdoğan. Bu kaçak et skandalı var ya, işte bin kırk dört ton girdi vesaire filan deniyor. Hani gümrükten geçirmişler de birinci sınıf et, kaliteli et vesaire filan diye. Öyle mi acaba? Depolar açıldığında yetkililer neyle karşılaştılar dersiniz? Üstelik bu etler acaba nerelere satıldı dersiniz? Sevgili izleyenler, helal olsun arkadaşlarımıza. Bakın nasıl takip etmişler. Adım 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 o etler nereden girmiş, nereye gitmiş, hangi ülkeden gelmiş ve aslında neymiş ve nerelere satılmış.
Ne yaptınız etleri?
Deponun sahibine git sorsana.
Canlı kanlı olacak. Şoklanmış, buzlanmış olmayacak.
Türkiye'yi sarsan tarihinin en büyük kaçak et skandalı büyüyor. Etlerin Güney Amerika'dan getirildiği ve piyasaya sürülen miktarın bin kırk dört ton değil beş bin ton civarında olduğu, bu etlerin lüks restoranlara satıldığı açıklandı.
Kırmızı etler de e, orijinal gibi gözüküyor. Yani bu e, fiziki çıplak gözle yapılan tespitler.
Dün bizzat Gümrük ve Ticaret Bakanı Nurettin Canikli'nin açıkladığı kaçak et operasyonu gittikçe derinleştiriliyor. Mersin'de gümrüklü antrepolara düzenlenen operasyonda kırmızı ette akıllara durgunluk veren bir yöntemle kaçakçılık yapıldığı ortaya çıktı. Dahası kaçak etin lüks restoranlara kadar girdiği belirlendi.
Ortaya çıkarılan en büyük e, kaçakçılık olayıdır.
Soruşturmada ortaya çıkan bilgilere göre kaçak kırmızı et bir firma tarafından Paraguay'dan Türkiye'ye sokuldu. Bu et resmi belgelerle transit geçişle Irak ve Suriye'ye geçecekti. Ancak kaçakçılar bin kırk dört ton etin tamamını Türkiye'de pazara sürdü. Kalan miktardaki kırmızı eti de bin kırk dört tona tamamlamak için piyasadan tavuk ayağı, tavuk kıyması ve benzeri sakatatı depolara stokladı. Amaç bin kırk dört ton kırmızı ete karşılık bu ürünleri yurt dışına çıkarmaktı.
Yurt dışına çıkarılması gereken transit ticaret kapsamında bu mallar çıkarılmayıp Türkiye'ye satılıyor, Türkiye'ye sokuluyor. Gümrük işlemleri yapılmaksızın.
Böylece piyasaya sürülen kırmızı kaçak et yurt dışına çıkarılmış gibi gösterilecekti. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Depoları basan gümrük ekipleri depolarda kırmızı et yerine beyaz et ve sakatatı buldu. Tarihin en büyük kaçak et operasyonunda piyasaya sürülen et miktarının son üç yılda yapılan kaçak et operasyonlarındaki etin yaklaşık yirmi katı civarında olduğu söyleniyor. Peki kaçak eti normal etlerden nasıl ayırt edeceğiz?
Etlerimiz normalde kemikli geliyor. Yani kemiksiz halde gelmiyor. Bu gördüğümüz etler şoklanmış ve kemiksiz halde geliyorlar. Yani baksınlar, işlenmiş et almasınlar. Yani çekilmiş kıymaydı, işlenmiş, doğranmış kuşbaşıydı, bunlara dikkat etsinler.
Renginde bir değişiklik olur mu?
Tabii renkler morarır, kararır, ışıl ışıl. Bakın kanını elinizi sürün, kanı gelir üstüne. Bu kadar taze. Ama o etler öyle değil. O etler rengi benzi atmış, kararmış, siyahlaşmış.
Simsiyah içeri.
Ne et olduğu belli değil.
Piyasaya sürülen ve yaklaşık kırk milyon lira değerinde olduğu belirlenen etlerin Paraguay ve birkaç Güney Amerika ülkesinden geldiği, lüks sınıflardaki bu etlerin yaklaşık piyasa fiyatı olan elli lira yerine yirmi liradan lüks restoranlara bile satıldığı ifade ediliyor.
Daha tüm eşya grupları içinde geçerli.
Ortaya çıkarılan en büyük kaçakçılık olayıdır.
Bu operasyon sonrası yaklaşık seksen milyon liralık ceza kesildi. Malı getiren firma antrepo ve yetkilendirilmiş gümrük müşavirleri de bu işten sorumlu tutuldu. Gözaltına alınan on kişiden ikisi savcılık talimatıyla bugün serbest bırakılırken sekiz kişi adliyeye sevk edildi. Ancak Gümrük Bakanlığı kaçakçılıkla mücadele etmekte kararlı. Gümrükler artık yirmi dört saat kamerayla izlenecek, araç X-ray'lerinin de sayısı artırılacak.
Bu ürünlerin antrepo rejimine girmeden e, doğrudan tamamen kontrolümüz altında akaryakıt takip sistemi cihazları takılmış olarak tamamen kontrolümüz altında Türkiye'yi terk etmelerini e, sağlayacak bir mekanizmayı kuracağız.
Of, sevgili izleyenler, şimdi sıradaki haber içimi daralttı. Yemin ediyorum yüreğim daraldı ya. Yani sesim titrerse hepinizden özür dilerim. Belki evladı olmayanların bunu anlaması çok zor. İki yaşında bir